Evet, yaklaşan seçimler tüm Türkiye'de ve Adana'da tabii yeni adayların arayışlarına yol açtı. Şimdi Adana'da çok bir aday ismi telaffuz edilmiyor. Çünkü mevcut belediyelerin çoğu başarısız. Yani bunların çoğu gidecek. İşte yeni hangi isimler olur diye böyle beyin jimnastiği yaparken, şimdi daha önce benim çalıştığım televizyonda ben istihbarat şefiyken müdür olan arkadaşımız vardı, Kurtuluş Kılıç. Çok güzel bir isim telaffuz etti. Tabii ki o da duyumlarından alıyor. Şimdi Adana Büyükşehir Belediyesi'nde biliyorsunuz Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi'ne bıraktı Adana Belediyesi'ni doğal olarak. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nde de bazı isimler zikrediliyor ama en güzel isim, en isabetli isim Abdullah Çalışkan. Abdullah Çalışkan bütün kesimlerden oy alabilecek bir isim. Kariyeri var. Jeoloji mühendisi, Karaisalı, efendim bilgili, becerili, daha önce milletvekilliğimizi yapmış. Efendim Aytaç Durak zamanında Aytaç Duran bürokratı olarak çalışmış. Yine bazı partilerde il başkanlığı yapmış. Efendim bazı genel başkanların yine özel kalem müdürlüğünü yapmış. Güzel, değerli, bilgili, görgülü, dürüst bir arkadaşımız. Bu ismi duyunca ben de heyecanlandım. Gerçekten Abdullah Çalışkan Adana'ya eğer aday gösterilirse kazanmaması için hiçbir sebep yok. Tüm kesimler, yani tüm kesimler diyorum, Abdullah Çalışkan'a oy verir. Abdullah Çalışkan da bu işi layıkıyla yapar. Ve Adana'da hakkıyla bir hizmet alır. Adanalı da hizmete doyar. Ve Cumhur İttifakı da böylelikle Adana'yı kazanmış olur.